Arkadaşlar merhabalar. Karagümrük Fener maçındayız. Maçta neler olacak?
Sence neler olacak?
Fener kazanacak.
İnşallah Karagümrük kazanır. Arkadaşlar merhaba. Fenerbahçe deplasmanda 15'te 14 yaptı. Yani kaybedeceğini düşünmüyorum. Bir Szymański sarı kart cezası. Defansta eksikler var ama bu maçta çok hissedeceğini düşünmüyorum. Onun haricinde Perşembe günü bir Olympiakos maçı vardı. Gereksiz ve anlamsız bir şekilde tepki aldık. Niye sen Galatasaraylısın, Fenerbahçe destekliyorsun diye. Ya armasını desteklemiyorum. Ben sonuçta Türk takımı olduğu için destekliyorum. Hani Yunan'ı destekleyecek değiliz. Gereksiz ve anlamsız bir şekilde küfür de yedik, linç de yedik. Yani küfür etmenize gerek yok. Sevmiyor olabilirsiniz. Yan tarafta bir sürü video var, geçersiniz. Biz sevenlerle devam ederiz. Seviyorsanız da abone olup beğenirseniz seviniriz. Ve maçtayız.
Maçtayız.
Hadi oğlum gol olsun be.
Olmaz.
Vur!
Vurdu.
İlk defa mı topa vuruyorsun?
İkincidir herhalde. İlk olsa barındıramazlardı. <laughs>
Hadi güzel.
Taç.
Atın artık abi, atın ya.
Fener atacak, merak etme.
İki takım da çok kötü şu anda. Atak yok maçta.
Aynen.
Yarım saat, yarım saat geçti.
Hadi.
Eyvah eyvah ya.
Hadi gol olsun be.
Eyvah eyvah ya.
Krunic at. Atsana be.
Helal olsun lan sana.
İrfan Can hadi.
Hadi abi uzaklaştırın.
Tadic.
Aman aman aman.
Bak atak olmuyor dedin.
<laughs> Harbi atak olmuyor dedim.
Bir daha desene. <laughs> Bir daha desene.
Karşı karşıya.
Ne güzel döndün Osayi.
Helal olsun Krunic.
Hadi ah be.
Gol mü?
Yok ya, kaleci de İzlemiyor musun maçı? Özet mi geçeyim sana?
İzliyorum da. İzliyorum da. Evet, çok güzel. Atamayan atarlar. Atamayan atarlar. At lan!
Attılar mı?
Atamadılar. <laughs> Maçta bir pozisyon olmuyor dedik. Bir o tarafta bir bu tarafta.
Fener atacak şimdi, bak bak izle.
<laughs>
Hadi Ferdi.
Eyvah be.
Ay ya.
Ulan var ya.
Bitmedi.
Çok güzel, hadi.
İsmail harcadılar.
Çok güzel. Çıkın. Çık abi çık.
Abi kapatın önünü ya.
Lan!
Uy.
Ah.
Helal olsun sana Livakovic.
Ama az daha atıyordu ha. 90'a gidiyordu bu arada top.
Güven'in pası.
Çok iyi, gol olsun, ne olur gol olsun, gol be!
Ya bu ne kadar saçma bir iş yapıyorsunuz ya.
Çok iyi oldu be. Bu arada orada faul vardı. Hakem devam ettirdi. Avantaja bıraktı yani orada. Çok iyi. Biraz da atamayan atanlar oldu. Yani Fenerbahçe kaçırdı kaçırdı.
Göreceksin şimdi ikinci yarı atamayan atarları.
Kaçırdı kaçırdı kaçırdı. Bak şurada faul var. Orada devam ettirdi hakem. Avantaja bıraktı. Şurada Fred'in faulü vardı yani. Evet, ilk yarı bitti. Kuştaş, ne diyorsun? Fenerbahçe çevirir mi?
İkinci yarı bunun rövanşını görürsün sen şimdi. 3-1 bitirsin de Fener gör.
Sürpriz bir gol oldu arkadaşlar maçın ilk yarının bitmesine. Güzel oldu. En azından ikinci yarı bir futbol izleriz. İlk 30 dakika futbola dair hiçbir şey yoktu. İki takım da hiçbir şey yapmadı. Ama son 15 dakika muazzam bir futbol vardı. İki tarafta da Livakovic'in iki tane net kurtarışı var. Karagümrük'ün kalecisinde güzel bir kurtarışı var. Bakalım ikinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Evet, sendeyiz.
Arkadaşlar merhabalar. Karagümrük Fener maçında ikinci yarıdayız.
Tahminini alayım, tahminini. Çevirir mi?
Fenerbahçe 3-1 kazanır.
Krunic Batshuayi değişikliği oldu arkadaşlar. Yerinde bir değişiklik. Bak.
Şimdi Batshuayi geldikten sonra gör.
İkinci yarıdayız.
Maçtayız.
Aman be!
Gol be!
Aman be! Defansa mı çarptı?
Dzeko! Dur biraz da şöyle döneyim.
Oğlum biraz dayanın be. Biraz dayanın be. Hakem helal olsun bu arada.
Dayandılar biraz. 45'te başladı. 48'e kadar dayandılar.
Orada Osayi faul vardı. Devam ettirdi. Avantaja bıraktı. Aynı şeyi ilk yarıda da yaptı. Hakem helal olsun diyorum ve ben gidiyorum abi.
Bu bir strateji mi diyorsun?
<laughs>
Bu hakemin bir stratejisi mi? <laughs>
Ben gidiyorum abi.
Aa, Adnan gitti. Hadi 2 gol daha. Kuponuma 2 gol daha kaldı. <laughs>
<laughs> Otoban yaptı orayı.
Oo, Osayi nasıl koşuyorsun?
Otoban yaptı orayı.
Oo, penaltı. <clears throat> Penaltı.
Vermedi.
Yok mu?
Güzel. Ne oldu abi? Ne oldu?
Ne olmuş?
Ne oldu hakem? Ne yapıyorsun?
<clears throat> Pozisyonu merak ettim.
Pozisyonu gösterin de yorumlayalım kardeşim.
Evet. Ama bu penaltı olmuyor mu yani?
Net penaltı abi.
Ayağını koymuş.
Net penaltı abi. Maç şey yani şurada geçiyor.
Bak bu değil. Yanına gelen oyuncuya bak. Baksana ayağını koyuyor yani.
Yok. Net penaltı arkadaşlar.
Topla da bir alakası yok.
Topa da değmiyor.
Ceza sahasında.
Yok canım, bu da penaltı değilse başka ne penaltı?
Yani buna penaltıyı verir büyük ihtimal.
Burada bile ayağına vuruyor bak. Burada da hiç topla alakası yok.
Pozisyonu izlemeye gidiyor.
Evet, 2-1 oluyor. <laughs> 3-1 mi demiştik?
Uyarı sonrasında Tugay Kaan Numanoğlu ve penaltı diyor.
<laughs> Doğru karar.
Doğru karar ama şöyle bir şey var. Hakem bunu yani VAR'a gitmeden görmesi lazım. Çünkü çok bariz bir şekilde penaltı.
Bir de yanındaydı yani.
Hı, önünde oluyor.
Arkasındaydı hemen.
Osayi Samuel'in
Önünde oluyor.
Yani pozisyonun arkasındaydı.
Tugay Kaan Numanoğlu
Batshuayi, hadi sen girdikten sonra her şey değişecek dedik.
<clears throat>
Hadi 2-1 yap be.
Hadi Batman kaçır oğlum.
Hadi be. Kaçırmaz Batshuayi. Tadiç bile kullanmadı düşün.
Kaçırır.
Batshuayi'ye güveniyoruz.
Kaçırır.
Batshuayi haydi.
Avut.
Attın. Out mu? Ağlarda bir out mu? <laughs> Out nedir biliyor musun? Dışarıya atınca out oluyor. Kalenin içinde kalınca gol oluyor. Skora bak. Karagümrük diyordun en son. <laughs>
57. dakika.
10 dakikada maç bitti ya.
Biter. Ben sana ilk yarı biterken ne dedim? Sevinme, ikinci yarı var. Fener var dedim. İkinci yarı var dedim.
Çay içer misin?
<laughs>
Çay içer misin? Ben çay doldurayım.
Neyse, Fener sayesinde bana hizmet ediyor. <laughs>
<laughs> Yok hani kaçmak içindir. Çay içersen çay doldurayım yani.
Olur olur.
Özellikle son dakikalarda
Oley! Batshuayi nasıl seviniyor. Bonucci'ye sarılıp. Gel kardeşim biz de sarılalım. <laughs>
<laughs>
takımını öne geçiyor. Karagümrük Fenerbahçe
Hadi oğlum bir tane daha atın be. Atın.
Attılar mı?
Gol. Lan.
Gol mü? Bak kaleci tutunca gol olmuyor. Onun filelere gitmesi gerekiyor.
Ya ne kadar dillendin. Ne kadar dillendin.
Daha gol nasıl olur bilmiyoruz.
Golle soyunma odasına.
Gerçi ben de Beşiktaşlı olarak hasret kalıyorum ama olsun, Fener.
<laughs>
<laughs> Fener bana o hasreti götürüyor.
Beşiktaş kimdi ya?
Siyah beyaz renkleri olan.
<laughs> Kimdi Beşiktaş ya? Biz göremiyoruz da Beşiktaş'ı.
Seni bağlamaz.
Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz ya?
Pas veriyorlar.
Bildiğin Fenerbahçe'yi bıraktınız ya.
Evet. Batshuayi bir tane daha mı? Uy. <laughs>
Uy. <laughs> Direkten döndü bu arada. Adam gördün mü iki kişiyi?
Güzel pas attılar. O da Fener'e attı.
Pas atmadılar ya. Direkt bıraktılar Serdar Aziz'e. 3 olsa maç bitiyordu. Gerçi şimdi bitti ama.
3 olunca <laughs> 3 olunca tamamen biter.
Yine bir umut.
<laughs>
Var. Elini cebine götürdü. Kırmızı kart çıktı.
Ne oldu ya?
Kırmızı kart çıktı.
Kime?
Ryan'ı.
Mendes'e mi?
Ryan.
Kırmızı kart doğru karar. Çünkü arka tarafından basıyor. Aşiline basıyor. Doğru karar.
Yerde kaldı. Ferdi içeriye baktı. Ferdi'nin pası. Çağlar. Kale sahasına.
Eyvah.
Oy.
Eyvah eyvah. Gol olmasın abi.
Olsun abi.
Gol olmasın. Gol olmasın artık.
Sirigo.
Bir müdahale edin.
İstediği tekrar Fred'e.
Fred, Dzeko, Tadic, Dzeko hadi atın.
Yeter hadi at. Uzaklaştırın abi.
Atın abi.
Uzaklaştırın.
Bir şey yok, kalk İrfan. Kalk ne olur.
İndirin şu adamı artık.
Batshuayi. Aa, Dzeko hadi atarsın.
Haydi.
Ferdi.
Fred vuruyor. Yine savunma.
La topa şu topa bir vurun artık.
Abi Ferdi atacak şimdi, bak bak Ferdi izle.
Ferdi. Ferdi. Ferdi.
Attı.
Yandan dışarıya. Kan vuruşunu yapacak savunma.
Penaltı.
Vurmasın abi, vurmasın. Penaltı mı?
Penaltı.
İrfan Can yerde, penaltı.
Tekrar pozisyona bakalım da İrfan Can'ın ayağına vuruyor sanki.
Önünü boşalttı.
Ya penaltı abi, topla bir alakan yok ki senin.
Yerde kaldı, penaltı.
Yok, bu penaltı değil ya. Bu penaltı değil arkadaşlar. Adam topa vuruyor. İrfan Can da adamın ayağına vuruyor. Bence penaltı değil.
İrfan Can adamın ayağına vurmuyor ki.
İrfan Can adama faul yapıyor. Yani benim düşüncem öyle. Çünkü gördüğüm kadarıyla adam topa vuruyor. Topa vurduktan sonra İrfan Can da topa vuracağım diye adamın ayağına vuruyor. İrfan Can biraz geç kalıyor topa vurmakta ki bence penaltı değil.
İptal.
İptal etti arkadaşlar. Doğru karar. Bence de penaltı değildi. Bilmiyorum. Ama yani net bir şekilde adam topa vuruyor. Sonra İrfan Can adamın ayağına vuruyor.
Orta ceza sahasına Amaral kafayı vuruyor.
Ulan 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 Zoy.
Ya Livakovic.
Kafa vuruşu. Boateng'e pas oldu. Boateng'in pası ceza sahasına.
Penaltı.
Sahası içi bir yerde ve karşılaşmanın hakemi Aldatmaya yönelik hareket.
Offside mi? Ne oldu ki?
Aldatmış.
90+7. dakika.
Helal olsun. İkinci kırmızı.
Aa, kırmızı. Tamam hadi 3 geldi.
Karagümrük
Ben de sevindim.
Daha artık gelmiyor da.
9 kişi kalıyor.
Ben de sevindim biliyor musun penaltı diye.
Ne penaltı? Bak kandırıyor burada bak. Ne alakası var?
Yalnız var ya, Fenerbahçelilerin burada şu maçı izleyenlerin kalbi durmuştur.
Benim durmak üzere.
Bu arada <laughs> sen Fenerli misin?
Destek veriyorum sonuçta şu an.
Bu arada doğru karar.
Ama yalnız hakeme helal olsun.
Doğru karar. Hakem muazzam yönetti.
Yani şurada o yanlış kararı vermedi yani. Penaltı vermedi.
Böyle penaltı olmaz zaten.
Karagümrük'e. Ya bazı hakemler var ya, açı maçı bilmem ne diyorlar. Penaltıyı veriyorlar ya.
Adam hakeme aldatmaya yönelik hareket dedi, verdi kırmızı kartı.
Yoğun bir itiraz var.
Güzel. Abi dakikadan çalmayın hadi. Sen futbolcusun. Adam daha kayarken kendini yere atmış.
Kafkas ve yardımcıları böyle
Adam dur bir senin önüne gelsin bari. Adam önüne gelmedi <laughs> atlamış. Abi bitirme ya. Üçüncü atacaklardı.
maç bitti.
Bitirme zaten 2 saat şeyi konuştular.
Senin skor tahminin tutmadı ama 3-1 olabilirdi. Arkadaşlar Fenerbahçeli arkadaşlar tebrik ediyorum. Hakemi de tebrik ediyorum. Çok muazzam maç yönetti. Penaltı pozisyonları olsun, iptaller olsun, kırmızı kartlar olsun. Bence hepsi doğruydu. Güzel hakemsiz bir maç izledik. Futbol.
Hakem vardı.
Hakem vardı ama güzel bir hakem vardı. Bir de Beşiktaş'ta olmasa.
Ama hakemsiz maç izlemedik. <laughs>
Maçtan sonra canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Abone olup beğenirseniz seviniriz. Perşembe günü Fenerbahçe'ye başarılar dileriz. Sana bırakıyorum. Hadi sana bırakıyorum. Al konuş. Ben gidiyorum ya.
Ay, Fener kazandı, çok mutluyum. Arkadaşlar bizi seviyorsanız kanalımıza abone olup bizi destek verebilirsiniz. Ayrıca yarım saat sonra canlı yayındayız. Görüşmek üzere.